Türk illerinin zalim kadını. Herkül'ün amansız rakibi. <laughs> Maço erkeklerinin korkulu rüyası Zeyno Şetaret.
Kime? Kime?
Aman hala hadi gül birazcık be. En geç bir ay içinde sakinleşirsiniz. Barışırsınız sonra da eniştemle. He? Yok olmadı. Hakikaten gideriz Pasifik'e. Bir düşünsene kız. Oralar sıcaktır şimdi. He. Karışan yok, görüşen yok. O annem, Zehra teyzem sen adayı tığ işi dantele boğarsınız. Ben de balık filan avlarım. Hala? Kız sen ağlıyorsun. Ya ne oldu?
Açtı şimdi. Yemek yapmayı da bilmez. Yumurta bile kıramaz.
Kim o kabiliyetsiz ya?
Enişten git. Belki çarşıdaki lokantaya gider belki. Bir yol rakı da içer belki. Sarhoş olup kapının önüne düşü düşü vereyim. Kaldıran eden kimse yok. Kavacığım benim. Hep hasta oluyor, hep hasta oluyor. Böğür böğür öksürüyor ki zaten.
Aman hala ya, ağlama bir bırak. <laughs> Sen de bir tuhaf kadınsın ha. Hem herifin elinden canını zor kurtarıp kaçmışsın buralara, bir de arkasından salya sümük ağlıyorsun. Bırak Allah'ını seversen ya. Özlesin biraz, burnu sürtsün sarhoşum.
Sarhoş deme enişteye.
Demem. Sen ağlama. Melaike eniştem benim.
Melaike tabii. 40 yıllık adamım o benim. Kavacığım benim. Sen ne bilirsin? Bacak kadar bok.
Ay çok zarifsin hala. Ya ta Sinop'tan kalkıp bana bok demek için buraya gelmiş olman çok ince bir davranış. Bravo yani, sana ne diyeyim bilmem ki.
Bana bir şey deme halana. Bir şey demeye mecbur musun velet?
Aa.
Elime doldun sen benim, elime.
Ya iyi de hala niye öyle diyorsun ki sanki?
Sus! Sus! Habire çamaşırlarını yıkadım ben seni. Sidikli bezlerini yıkadım ben seni.
Çok özür dilerim. Ya bilerek şey etmemişimdir. Tutamıyordum herhalde, bebeklik hali.
Kız, gideceğim ben.
Ha? Ne?
Sinop'a ilk araba kaçtı. Sen beni getiriver.
Ya hala be. Ya iki gün daha kal öyle gidersin. Sakinleşsin biraz eniştem.
Bindiriver beni.
Ay ciddisin sen. İlla gideceksin yani.
He.
Ya ver.
Bindiriver beni diyorum.
Ay deli kadın ay. Tamam anlaşıldı. Sen Sinop'a, ben de Pasifik'e. Dur bari ben de üstüme bir şey giyeyim dur.
Bir kişi bayan Sinop'a. Daha basit nasıl anlatabilirim ki? Sizde kısmi IQ felci var galiba.
Maalesef. Arka beşliği kapattım ben. Evet. Erbaa'ya kadar fullüz babam. Hanımefendi bir saniyenizi alacağım. Tamam içerisine bakarız. Anlaşıldı. Tamam. İyi günler.
Al. Boş vaktinmiş gibi harca. Seyahat acentası değil, ömür blenderi gibi çalışıyorsunuz zaten.
Ha, bir dakika. Söyle bakayım seni nereye gönderiyorduk biz?
Bak bir kez söyleyeceğim. Eğer yine anlayamazsan veya telefon, bilet gibi bir atlatma yaparsan anında yazıhane tüketicisinin Erhan abisini getirtip her şeyini mühürleteceğim. Tamam mı? Hazırsın değil mi? Bak Sinop'a bir kişi, bayan yolcu, ilk otobüs. Teker üstü olmayacak, tamam mı?
25 numara. 10 dakika sonra kalkıyor.
Ya hala saçmalama, ver işte, verelim muavine, koysun bagaja.
Yok, yanımda götüreceğim onu ben.
Ne?
Gözüm tutmadı şoförü, anlamayayım.
Ay Allah, tamam peki. Ha şetaret hala. Gene otobüs mola verdiğinde gidip mescitte uyuyakalma, tamam mı? <laughs> Gözünü seveyim. <laughs> Hadi.
Bana bir su isteyiver hadi kız. Hadi.
Ya hala daha yolculuk başlamadan su istetme bana muavinden. Muavinler hasta olurlar öyle kendilerinden zırt pırt su isteyen yolculardan. Takmasın şimdi kafayı sana.
Git git kız. Aa, dilin kurdu. Aa, kurt yesin muavini. Ölsün mi susuzlukta?
Aman hala. Üf.
Teyzeciğim o valizi alacağız yalnız aşağıya. Haremden yolcular binecek. Şikayet olur sonra bize.
Ya bir şişe su karşılığında alabilirsiniz bavulu. Yoksa vermez Amazon şetaret. Hadi alacağım, hadi. Hadi, hadi ver ama. Kızma tamam. Ne var? Hadi gel öpeyim. Hayırlı yolculuklarla git, tamam mı? Herkese selam söyle, küçükleri öpersin. Gel. Gel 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 gel. Kaçma gel. Gel. Şetaret hala.
Ay ben sanki daha önce bu anı yaşamıştım. Dejavu oldu.
Uy.
E ben seni kendi ellerimle bindirdim Sinop otobüsüne. Yanlış mı olmuş? Vi dediğine göre Fransa'ya falan gittin herhalde.
Uy başıma gele. Keşke dönmez olaydı. Keşke eniştengil sakinleşinceye kadar İstanbul'da kalaydı. Adamın kudurukluluğu geçmemiş.
Ay hadi gel. Hadi gel.
Sinop il sınırında pusu kurmuş ayı enişte. Seni buraya koymam. Madem iki tokat yedin diye evi barkı terk edip İstanbullara gittin. Dönme gayri dedi.
Dedik sana ama. İki gün şurada kal, eniştem sakinleşsin öyle dönersin diye. Ama laf dinleyen kim?
Ah, ah.
He. Üzülme be hala, her şey hallolur. Olmazsa Sinop'a kabul edilmen için annemle babam eniştem nezdinde diplomatik girişimlerde bulunurlar ha?
Kız, deniz yoluyla giriş yapsa fark eder.
Ha?
He, vapurla he. Geceliğin yavaş yavaş kumdan yavaş yavaş eve gider. Çocukları görürüm, iki tencere yemek pişiririm, sonra gayrı dönerim buraya.
Vay be! Sas komandosu şetaret. Sinop kıyılarında acımasız kocasına karşı. Anananan! <laughs>
<laughs> Kız göçekgirlik etme.
Aman hala, bırak Allah aşkına amfibik kara çıkartması hayalleri kurmayı. <laughs> Ortalık yatışsın biraz. Hem eniştemde bu sinir varken seni hava indirme tugayı Sinop'a atsa bile herif geri püskürtür.
Ha, püskürsün. Kocam benim o. Hava indirme tugayı bile girmez karı koca arasına.
Ay bak hiç akıllanıyor mu ya? Madem öyle niye kaçtın?
Fazladan vurdu, anlıyor musun? Fazladan vurdu ondan, yoksa kaçmazdım. Bak, bak. Gençken morlar çabuk geçiydi. Şimdi ihtiyarladım, dayanamayayım gayri. Dayanamayayım gayri.
Ay hala onlar ne ya? Ay kadın kolları falan görmesin sakın.
Kız,
Ha.
iki tencere yemek pişirse, he, senin hava indirme tugayına verse, bizim damın üstüne götürüp rakı verse, he, dinle dinle.
Ha.
Laylon koyarız kat kat, sıcakta durur, he.
Yok ya. <laughs> Aman Allah ya, bırak. Onlar kendilerini doyururlar, hiç korkma. <laughs> Çatlak kadın ya. Hem iki tencere yemek için Merzifon hava üstünden jet kaldırdığımıza değmez be hala.
Gidip lokantada yesinler işte, ne var? Hem sen onu bunu bırak da neye kızdı bu adam ya?
Acur turşusu. Adam sofrada rakısını içiydi. Acur turşusu istedi. Ben de bu kış acur turşusu kurmayı unutmuş muyum sana? Ah, aldı masayı devirdiği gibi yere.
Taş yesin öküz oncacık şey için manyak.
Ben de öyle dedim, ben de öyle dedim ama tilki gibi, tilki gibi. Duyuverdi söylediğimi, kulakları tilki gibi. Aldığı gibi beni başımdan, yere vurdu saçımdan. Kızım bağırmaya başladı, büyük kızım. Onu da dövdü. Oğlan aramıza geldi, sopayı aldı, bir güzel onu da dövdü. Kediyi yakaladığı gibi kuyruğundan sobaya atmaya kalktı.
<laughs> Kız Reha Muhtar'ı çağırsaydın hala. Kediyi kışkırtıp eniştemi yedirirdi. <laughs>
Kim kız? Kız, <laughs> kedi terbiyecisi mi o?
Ay bir kez de babam bizi turnusol kağıdı yüzünden sıradan geçirmişti. Bulmaca çözüyordu, sordu, turnusol kağıdı dedim. Karelere sığdıramayınca vay yalan yanlış konuşup bulmacanı içine ettin diye bağırmaya başladı.
Aa bak, ben bunu bilmiyordum.
Sonra annem oncacık şey için kıza bağırılır mı dedi. Hatırlamıyorum gerisini. O zaman turnusol kağıdı yüzünden dayak yemek çok tuhaf gelmişti ama acur turşusu da aynı saçmalıkta doğrusu. Genetik bir şey herhalde bu. Ha? <laughs> Ne oldu hala? Gene giyinmeye başladı.
Haklı. Gideceğim ben. Teslim olacağım. Sinop benim vatanım.
Hala.
Adam haklı. Kabahat bende. Ben her kış 3 kavanoz acur turşusu kurardım. Hı. Kabahat bende. Hı. Kadınlık görevimi yapamadım. Ben bir hiçim, hiç.
Hala geç otur şuraya, delirtme insanı. Mazoşist misin nesin ya? Ha illa dayak istiyorsan söyleriz babama. Akşam bizimle birlikte seni de sıraya alır ha. Onun için de değişiklik olmuş olur. Ne zamandır kız kardeş dövmemiştir ha. Hala sana söylüyorum. Bak. Bak şimdi gidiyorsun ama geri döneceksin, söyleyeyim. Ya hala.
Ben bir hiçim. Ben bir hiçim. Hiç.
Manyağın biri kapıyı yırtıyor be. Geldik. Ayının biri çişini yapmak için kış uykusundan uyandı. Dönüşte mağarayı şaşırıp bizim evi zorluyor herhalde. Geldik. Ha? Şetaret Hanım Bey. Ziya enişte biz seni Sinop'ta biliyorduk.
Nerede o? Vurmaya geldim. Vuracağım.
Hoş geldin enişte. Geç şöyle otur.
Oturmayacağım. Halangili vurup gideceğim. Koca ocağını bırakıp İstanbul'a gelen kadını yaşatmam ben. Öldüreceğim.
Enişte resmen uyduruyorsun ha. Sıralama kıyamazsın. Hem tabancan bile yok, nasıl vuracaksın?
Boğuveririm. Boynunu vuruveririm böyle. Hı, tabanca ne lazımmış?
Ayıp oluyor ama enişte. Kadını Sinop il sınırları içerisinde hırpaladığı yetmiyor mu kaçıp buralara gelmiş? Hiç yakışıyor mu sana?
Siz git. Şimdi seni de boğuveririm burada. Halangil de kaçmasaydı. Ya da münasip bir vilayete kaçsaydı.
Nasıl ya?
Yozgat'a mesela.
Allah Allah.
İstanbul'a kaçan kadın kötü yola düşmüş sayılır. Japonlara bile tecavüz ediyorlar. <laughs> Gazetelerde okumayan mı?
Ama o yabancı bir yere gitmiş sayılmaz ki. Kendisine Japon turist süsü verip başka bir muhite gitseydi kendince haklı olabilirdim. Ama o abisinin evine sığındı, tamam mı?
Esasen onu vurmak abisi gile düşer. Namusunu temizlesin, mal bozuk çıktı.
Mal deme alaya.
Bu bankilin esasen sen de dövmesi lazım. Dilim pek uzamış fırıncı küreği gibi.
Enişte sen en iyisi git. Yoksa 5 reality show'luk malzeme çıkacak şu evden. Sinop terminatörü ne olacak?
Halangil ortaya çıkarsa hiç kimseye zarar gelmez. Şetaret! Şetaret! Buralarda olduğunu biliyorum. Kaçamazsın. Duyuyor musun beni?
Enişte boşuna nefes tüketiyorsun. Halam şu anda Bolu Dağı'nda kardan adam yapıyordur. Aslında Sinop'a dönecekti ama tipi yüzünden yol tıkanmış. Bolu'dadır şimdi.
Şetaret.
Ah Günlük ah. Dünyanın düz muradı yok, kabul ediyorum da insanlar yine de analarına, akrabalarına kaçarken yollarda harcadıkları zamanı birazcık da birbirlerine harcasalar çok mu yani? Evlilik sadece aşkı değil insanlığı da öldürüyor diyeceğim neredeyse. Çocuk gibi küsüyorlar, kavga ediyorlar, birbirlerini öldürmeye niyetleniyorlar. Sonra da gece 2'lere kadar asker olup annelik babalık yapmak bize düşüyor. Sen olsan bunlara yürekten zavallı der miydin günlük? Ben demezdim. Demedim de zaten. İyi geceler günlük. Saat 3:15. Gece çiseliyor.